Kronik kabızlık için ne önerirsiniz? Kronik kabızlık, şurada. Keten tohumu. Bu kadar basit. 2 çorba kaşığı keten tohumu bir kase yoğurtla yiyorsunuz. Çok kabızsanız 2-3 gün. Kendi ağırlığının yoğunluğunun 27 katı büyür. Balon gibi şişer, sıvı emer. Bağırsaktaki bütün sıvıyı emer, harekete geçirir, peristalik hareket kazandırır. 1. 2. Bağırsaktaki her türlü mikrobu öldüren etken maddeler içerir. Vitaminler, mineraller, antioksidanlar ve siyanür içerir. <laughs> Siyanür deyince tehlikeli bir şey değil yani. Bitkisel siyanür bu. Hemen öyle zehirleyecek bir şey değil. <laughs>